Hepinize merhaba. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kardeşime kağıttan uçak. Evet. Uçak. Doğru duyuyorsunuz. Uçak. Şimdi başlayalım yapıma. Arkadaşlar şimdi bunu ben kameraya şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Şu şekli alması lazım arkadaşlar. Sonracığıma şunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz videoyu durdurup da yapabilirsiniz. Ben geri sardırmamanız için böyle tekrar göstereyim. Bu hale getirin arkadaşlar. Şu hale. Hop kapatıyorsunuz. Sıkılaştırın. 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 Sıkılaştırdıktan sonra şu katmanı örtüyorsunuz. Aynı şekli buraya uyguluyorsunuz arkadaşlar. Ben bak şuradaki şekli buraya uyguluyoruz arkadaşlar. Bu katmanı uyguluyoruz. Hemen uygulayalım. Hemen. Arkadaşlar siz sivri olmasına gerek duymuyorsunuz. Ama ben böyle yapıyorum. Ben böyle seviyorum. Böyle olmasını istedim. Siz de istediğiniz şekli uygulayın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar ben 5 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Dursun burada. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yaptıktan sonra arkadaşlar diğer yeri de aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı yani. Buraya da aynısını yapıyorsunuz. Oranın dümdüz olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar uçağınız böyle olduktan sonra arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Şurayı sıkıyorsunuz. Şurayı açıyorsunuz. Şurada tutulacak yer olur zaten. Şöyle arkadaşlar şurayı da sıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi alın size uçak. Alın. 5 numara 5 yıldız. Bakın arkadaşlar şimdi testini yapalım. Ana uçtu. Ertuğrul. Aa, şunu unuttum. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar evet Ertuğrul geldi. Uçağını teslim edelim.
Bakın.
Evet arkadaşlar, bir beğeni at.
Arkadaşlar beğenin.
O beğeni tuşuna kırın, kırın, bir de inciltin. Bay bay.